Her gün oldum hep viral. Kirli milli narkotik, internasyonel düşer tetik. Yelekler stil içinde çelik ama.
Hepinize tekrardan merhabalar. Evet, bugün yine Valorant oynayacağız. Ve artık şu bronz 3'ten çıkacağım Allah'ın izniyle. Bu arada başka hangi oyunlar video olarak çekeyim? Onu yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Neyse, oyuna geçelim. Ya, en sevmediğim harita geldi. Bir Fade deneriz.
Herkesin bir korkusu.
Smoke alın birini. Smoke smoke.
Lan ananı
Al, karşıya gelen isme bak. Biri Avustralya'dan bağlanıyor ya.
Fade Ghost istiyorsan atayım kanzi.
Atsana. Bu ne oğlum? Kokuyor bu. Anan! Çok büyük tehdit.
Sildim. Ultim hazır.
Hadi bakalım. O ben mutluyum de. Bir OP gameplay.
O midden bakıyordur
Arkada biri bağırıyor oğlum.
Oğlum yine vuramadım lan.
Geber. Uyu şimdi. Yüzleri kızarsın.
52 vur. Eyvah.
Al ya.
Güle güle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Rüyaların sustu. Iskaladın.
Öyle dilenme. Rezil etme.
O ne lan öyle?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kör oldum.
Evet, bugün de bronzdan çıkamadık. Neyse, başka hangi oyun videoları çekeyim, onu yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Diğer videoda görüşmek üzere.